Yok bak bir
Çok güzel bir şey.
Mut, Günler bütün gruplarda trafik kazalarına, yangınlara, göçük vakalarına müdahale. Tekrar otur. Yat. Sürün. Sürün, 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 sürün. İleri. Dön.
Mersin İtfaiye Daire Başkanlığı su altı ve su üstü arama kurtarma ekibiyiz.
En güçlü pompası olan araç şu araç. Türkiye'de ilk bu araçlar. Maskeyi de tak. Maske takmamız zorundayız. Yoksa ciğerlerimizi sıcak hava dolar, nefes alamayız.
Tam dibe inene kadar. Yani metre belli mi? kırk iki metreye kadar dalıyoruz. Yasal olarak yasal olarak. Şu anda sırtımıza müsaade B C diyoruz.
A, B, C deliklerinde dört tane ayrı renk iplik var. Bir tane yapalım hemen. Ee, siyah ipliğimiz vardı çantada. Dört katını veya beş katını hazırlıyoruz. Dört katını hazırlıyoruz. Kendisiyle beşinci kat oluyor. Evet. Aynı onun gibi bunda da e, yapacağımız şeyin tam katı değil de böyle biraz da göz kararı hazırlıyoruz. Yapalım. Bir, bir saniye. Herkesin şimdi dikkati bir yerde olsun. Hep beraber yapalım Neslihan. Şundan dört tane keselim bakın. Mavi var. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on ikiye büküyoruz. Bunda tek. İkiye bükmek yok arkadaşlar. Makrome kursu olduğu için arkadaşlar ona göre de
Şimdi daha kolay kavramaları açısından.
Evet, ona göre.
Kıyaslayarak
her ipimizi şu şekilde bir numaradayız arkadaşım şimdi. Bir numaradayız. Bir numaralı kartın A deliğinde siyah var. A yazan yerinden geçiriyoruz. Şöyle bir karış kadar bırakıyoruz. Böyle.
Pardon.
Evet. Bu birinci. Şimdi bunu boşluğa bıraktık. İkinciyi alıyoruz elimize. Yani B. B'de de yine aynı siyah var. Aynı şekilde. Hazırlıyoruz. Uzunluk aynı. Bu şekilde bırakıyoruz.
Tam simetri oluyor arkadaşlar.
Hocam peki modeli e, kendimiz
Kendiniz tasarlayabiliyorsunuz.
Ha, onu soracağım.
Şunu Neslihan tasarladı.
Gelenekselleri
Aynı modeli ben tasarladım. Benim modelimde A, B, C, C yerinde de o şey Neslihan D yaptı. Orada bir fark oluştu. O da değişik bir model oldu.
yani bunu kendimiz istediğimiz şekilde tamam.
Aynen aynen. B, B'nin üzerinde olacak. Ee, B'sinde siyah. C'de yine kırmızı. Kartlarımızın bir tarafında düz, bir tarafında yazı var arkadaşlar. Onları buraya çerçeveye yazarsak bir dahaki sefere şaşırmayız. Bakın burada yazı yazıyor ya, yazı. Burası boş, boş. Boş tarafımız burada. Bunları da biz kendi kendimize bulduğumuz bazı sistemler. Evet, şimdi Neslihan başlıyor. Evet, bir numara yaptın. Neslihan yavaş yavaş. Şimdi adım at kızım. Adım attı. Model değişti arkadaşlar.
Güzel.
Evet. Evet. Şimdi arasından argaç diyoruz biz. Argacını geçirelim. Şimdi buraya kadar anladınız mı hocam? Şimdi anladınız değil mi? Bu adım ata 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 gidiyoruz. Hep ileriye adım atıyoruz. Bu bir model.
Adım dediğimiz şu mu oluyor? Yazdım bak
Evet, adım at kızım. Bakın, attı bir adım. Bir defa çevirdi, bir adım diyoruz. Şimdi e, Neslihan'ın elindekini anladınız mı arkadaşlar? Yapmak isteyen varsa hemen deneyebilir.
Evet.
Deneyebilirsiniz lütfen. Herkes sırayla denesin, aynı yerde olsun ki. Evet, adım atarak.
Ters göndermedi mi? Ters gönderdiniz.
Bir dakika, bir dakika. Ters olduğunu nereden anlayacağız?
Ters gönderdiniz.
Yazı döndü.
Ters gönder. Döndü.
Boşluk bu tarafta, yani şu boş olan taraf burada olacak.
Kendinize doğru çevireceksiniz.
Bu bir.
Yok yok, bayan şimdi çevirirken bu tarafa çevirdi.
Evet, bir bırakın. Evet, böyle.
Sadece ben şöyle bir defa kaydırdım.
Evet. Şunu kartları çevir.
Şuradan bu sefer onu bilebiliriz.
Evet.
Bir kere geçiriyoruz.
Bir kere geçiriyoruz, adım atıyoruz.
Burayı bırakmayacağız o zaman.
Evet, bırakırken de böyle bak elini kaydıraraktan bırakıyorsun. Yani böyle salıvermiyorsun.
Ha, anladım.
Hafif bir çekme. Heh.
Şey diye bunları veriyorum bize tezgahları.
Tamam.
Neslihan'ın eline dikkat edin siz. Evet.
Tamam, şimdi dur. Bir dakika.
Evet. Evet, tamam.
Şimdi bunu çıkardım buradan.
İstediğiniz her şeyde çalışabilirsiniz.
Şu şey askıları da olur. Hani böyle yaparlar diye pantolon askıları.
Aynen, çok güzel.
Eskiden şey takardı.
Okul çocukların çocuklara askı.
Bir tane sanatçı, hatırlıyor musunuz?
Bakın orada çantada askı var. Çantada askı.
Ha, balonlarım vardı aynen. O takıyordu.
Hocam şimdi şöyle
Öyle o çok güzel olur.
Tamam.
toparladım onu ben.
Aynen. Boş.
Doğru mu? Bir saniye.
Boş.
Şimdi
Yazı, yazı. Tamam, çözmüşsünüz.
Bu da bu düz mü gidiyor hocam?
Çözmüşsünüz hocam. Tamam böyle.
Tamam, bunu döndürmeme
Döndürmek için açmamız gerekiyor. Biz işi bırakırken mutlaka bunları bağlantılı yapıyoruz. Veyahut da böyle pinketeyle bağlıyoruz.
Böyle olursa şaşmam.
Aynen. Evet. Atalım hocam. Şu elinizi çekin. Şöyle. Sargacını geçiriyoruz.
Tekrar aynı şekilde.
Aynen. Aynen. Hemen siz devam edin.
Tekrar buradan açalım.
İleriye adım atacaksınız yine. Adım atacağız.
Bunu tekrar.
Sonra bak hiç.
Ha, ipi çekeceğiz.
Evet. Evet. Devam hocam. Devam.
Bu tarafa geçiriyorum.
Evet. Aynen öyle. Çok heyecanlısın hocam. Şu kaybolur diye korkuyorum.
Hocam öğretmek daha kolaymış.
Değil mi? Öğrenmek zor. <laughs> Öyle. Turistlere boş verin, biz kendimiz yapalım arkadaşlar. Hep kendimiz öğrendik. Turistlere çok öğrettik. Öğrendiler, öğrendiler. Her şeyimizi öğrendiler. Elimizden alacaklar. Bizim çocuklarımıza kalsın. Ben emekli oldum ama çocuklarımız öğrensin diye uğraşıyorum inanın.
Evet, evet.
Okul çocuklarına gösterdim. Böyle çocuklar herkes bilekliğini kendisi yaptı.
Ne güzel.
Üç ayda yaptılar.
Ne güzel.
Çok güzel bileklikler çalıştı. Evet. Şurada bir yanlışlık var. Hocam bir yanlışınız var.
Şurada ip var yanlış.
Evet, yanlışınız var. Oraya dikkat edelim.
Şura hocam. Aç. Aç bir tane de burada. Bu bu. O niye çıkmış?
Bileklik olarak çanta sapı, istediğiniz her şeyde kullanın. Denemek isteyen var mı? Denemek isteyen buraya gelip deneyebilirsiniz. Hocam e, nerede veriyorsunuz?
Etkinlik merkezinde.
Etkinlik merkezine hangi günde hocam?
Ee, şu anda değil, e, Eylül'de. Şurayı da çek istersen abi bak.
Dokuma bizim kültürümüzde var. Her yerde olan bir, yer, bir şey değil. Aslında Türkiye'nin her tarafında dokuma. Dokuma buram buram tütüyor ama biz bunu değerlendiremiyoruz. Ben de bunu çocuklara, büyüklere öğretmek istiyorum. Yaşlılarımızdan gördüğüm kadarıyla, kendim de zaten eğitimciyim, bir dokuma uzmanıyım. Hani e, eskiden bunları tahtalarla yaparmış anneannelerimiz. Sonra bu değişe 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 şimdi bizim kartlarımız
Kartonlar çok önemli.
şu şekilde kartlarla yapıyoruz. Bunun ismi çarpana. Kartlarla modeller oluşuyor. Bu modelleri e, ilk önce modelini çizip ondan sonra kartlara göre ipliklerini kesiyoruz. Çözgüsünü hazırlıyoruz. İstediğimiz her yerde tekstilde kullanabiliyoruz. Bizim istediğimiz, biz emekli olduk ama unumuzu eleyip de asmak istemiyoruz. Çocuklarımıza öğretmek istiyoruz. Vahap Seçer sağ olsun başkanımız bize yardımcı oldu. Meral Hanım bize yardımcı oldu. Biz de bu geleneğimizi herkese sürdürmek, gönüllü olarak çalışıyoruz. Herkese sürdürmek istiyoruz, göstermek istiyoruz.
Çarpanı öğrenmeye çalışıyoruz. Her şeyi ilginç. Ben yeni şeyleri öğrenmeyi zaten seven bir insanım.
Her şeyi öğrenmek istiyorum. İnşallah yapacağım. Gideceğim inşallah. Belediyenin açtığı kursa gideceğim. Bence güzel e, buraları görmek. Belediyenin böyle imkanı var. Herkes değerlendirsin. Ben eğlendim, mutluyum. Güzel anılar biriktirdik. Gideceğiz inşallah evimize.